Bir daha söyleyin lütfen.
Eee, o savaşmaktan vazgeçip giden, eee, yani konuşmayan grubu görüyorum şu anda.
Tamam.
Onları yine arkasından barışçıl grubu görüyorum.
Barışçıl.
Arkasından giderlerken şimdi onların yanına gidiyorum.
Hı hı.
Hımm. Eee Şimdi onları karşıma aldım. Ben arkadan görüyordum. Şimdi karşıma aldım, onları görüyorum. Eee, onların, hani, ııı, konuşmadan, susarak nasıl anlaştıklarına bakıyorum ben onların şimdi.
Hı.
Eee, Avatar'da parmak uçları değip yaprak uçları akıyordu enerjinin. Bunlarda, eee, kalpten kalbe akıyor. Yani ışık akıyor birbirlerine. Herkesin kalbinden sürekli ışıklar gidip geliyor. Sürekli ışıklar gidip geliyor birbirlerine.
Evet.
Yani ses yok ama müthiş bir, eee, enerji akışı var birbirlerine.
Ses yok.
Işık.
Ses yok, iletişim var diyelim.
Ses yok. Evet, iletişim var.
Ses yok ama yani konuşmadan birbirlerini duyabiliyorlar.
Ama Evet. Kalp kalple o akan enerjinin frekansına, rengine göre sanki anlaş-
Bunlar birbirleriyle hiç konuşmadan bütün duygu ve düşüncelerini birbirlerine anlatabiliyorlar, aktarabiliyorlar.
Evet, şu anda. Hı hı.
Evet, bu birdi. Sonra?
Mutlular, neşeliler ama ses yok yani. Gülümsüyorlar. Eee, aralarında, eee uyum var. Senkronize uyum dediğimiz. Yani, eee, sırayla bir- biri bir hareket yapıyor, bir adım atıyor, diğeri ona bakıyor.
Tamam. Peki.
Herkes kendi alanında. Kimse kimseye bir şey söylemiyor yani. Imm
Tamam.